Peki bu bayrak neyi ifade ediyor arkadaşlar? Bu bayrakta bir marka var. Ayrıca bu ürünün organik olduğunu üzerinden görebilirsiniz. Yani doğal nedir, organik nedir? Buradan ona geçeyim, tekrar bu ürüne bahsedeyim. Doğal, organik nedir? Hemen yeri gelmişken izah edeyim arkadaşlar. Mesela pazara gittik. Pazara. Domates aldık. Yani domates satıcısı diyor ki ya ben diyor arkadaşlar diyor benim domateslerim doğal diyor. Ben köyden getirdim diyor. Toprakta yetiştirdim diyor. İyi ama tamam köyden getirdim, toprakta yetiştirdim. Fakat peki arkadaş bunun tohumuna dikkat ettin mi? Acaba hibrit tohum mu değil mi? GDO'suyla oynanmış mı, oynanmamış mı? Peki buna bir şey diyebilir misin? Ya bir cevap verebilir misin? Bir belge gösterebilir misin? Gösteremezsin. Peki tarlanın yola mesafesi ne kadar? Peki arkadaşlar tarlanı suladın. Nasıl bir sudan suladın? Acaba suya lağım karışıyor mudur? Yani sulama suyuna, dereye lağım karışıyor mudur? Peki arkadaşlar, ha karışıyordur demiyorum bakın. Bunların hepsinin belirsiz olduğunu söylüyorum. Peki kimyasal ilaç attınız mı acaba bunlara? Yani sinek böcek ilacı attınız mı? Bir başka haşereye karşı koruyucu attınız mı? Peki daha çok ürün versin diye hormon attınız mı arkadaşlar? Ya bunların hiçbirini söyleyemeyiz. Ben atıldı demiyorum. Yani bunların hiçbirinin gerçekçi cevaplarını alamayız arkadaşlar. Bilemeyiz. Mesela kimyasalların kullanılmasına izin verilen kimyasallar var. Ama kimyasalı kullandığınız zaman ürünü toplamak için bekleme süreleri var. Atıyorum bir kimyasalı kullandığınızda en az 10 gün dalında o beklemesi lazım veya 20 gün beklemesi lazım. Ondan sonra toplayıp pazara getirip satılması lazım. Peki sizce bu ürüne kimyasal atıldıktan sonra bu bekleme sürelerine uyulmuş mudur? Ben uyulmamıştır demiyorum. Bunları bilemeyiz diyorum sadece. Bakın burada söylemek istediğim şey şu. Burada her şey ortada. Öğütülmemiş, örtülmemiş, giydirilmemiş, dokunabileceğimiz, ısırabileceğimiz, yiyebileceğimiz ürünler var arkadaşlar. Yani yiyebileceğimiz derken abarttığımı zannetmeyin. Biz her yıl İzmir'de organik ürünler fuarına katılıyoruz. 2012 yılından beri katılıyoruz. Önceki yıl Doğadan toplama ürünler İsviçre Dünya Başkanı geldi fuara. Bizim standımızı da ziyaret etti. Biz ürünlerimizden kendisine ikram ettik. Doğadan toplama başkanı ürünlerimizi içtikten sonra bu bitkileri ayrıca kekiği olsun, papatyayı olsun, karabaşı olsun, adaçayını olsun arkadaşlar bunları yedi. Dedi ki bu ürünler suyu içildikten sonra, çayı içildikten sonra çöpe atılamayacak kadar kıymetli malzemeler. Bunları yiyip tüketmek lazım dedi. Ben demedim. Doğadan toplama Dünya Başkanı söyledi arkadaşlar. Şimdi burada